Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomda biraz daha size maddi konulardan bahsetmek istiyorum insan kaynaklarında. O da nedir? Arkadaşlar şimdi insan kaynakları denince aklımıza gelen ne var? İşte iş alımları vesaireler var. Onları da videolarımızda, reelslerimizde bahsediyoruz. Onu geçiyorum. Şimdi insan kaynaklarında para giden yerler nereler? Bir, maaşlar. İki, işte S G K, sigorta ödemeleri. Zaten onlar resmi arkadaşlar. Onları geçtik. En çok e, insan kaynaklarının raporlaması yapması gereken yer, işverenin insan kaynakları müdürüne en çok soru sorduğu yer neresidir arkadaşlar biliyor musunuz? İdari işler tarafıdır. Yani güvenlik, şimdi alt işveren de varsa güvenlik, temizlik, e, servis, yemekhane giderleri, bunlar işverenin insan kaynakları birimine sorduğu yerlerdir. Neden? Şimdi bir işveren olarak düşünün kendinizi. E, şirketiniz var ve sizin paranız gidiyor. Şimdi hep ben o gözle de bakıyorum işverenlere. Şimdi beyefendinin ya da hanımefendi işverenin canı parası. En çok giden yer neresi? Faturalar geliyor. Yemekhane faturası, servis faturası, güvenlik faturası, temizlik faturası.
One minute later.
Yemekhane faturası, servis faturası, güvenlik faturası, temizlik faturası. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Bir, servis aksiyonları alınırken nasıl bir plan yapılır? Bir insan kaynakları müdürü, idari işler uzmanı vardır ya da yöneticisi vardır. Hadi yok diyelim, kendi yapsın. Nasıl yapar? Bir, arkadaşlar fabrika kaç kişi? beş yüz kişi. Değil mi? beş yüz kişiden gidelim. Şimdi beş yüz kişi kaç servis taşır arkadaşlar? Birinci ona bakarsınız. Bazen otobüs gelir, bazen on altı artı bir vardır. Ee, minibüs tarzları. Onlardan gelir. Arkadaşlar fiş verirsiniz güvenliğe. Sarı fiş, mavi fiş. Sarı fiş tek servis çekeni sarı. Gidene gelene mavi ya da değişik renklerde fişler verilir. Böylece bir günde kaç servis gel, gidip geldiğini tutarsınız. Neden? Siz hafta başında ya da cuma günü bir sonraki haftanın servis sayısını servis çeken firmaya bildirirsiniz. Dersiniz ki önümüzdeki hafta benim çalışma programıma göre ben sizden dokuz otobüs istiyorum. Atıyorum şu an rakamı. E şimdi baktığınız zaman hadi dokuz otobüs. E adam sana on iki otobüs gönderdi. Sen takip etmedin. Her gün üç otobüs fazla gelse zaten senin bütçen kayacak. Ondan sonra işverenle büyük problem yaşarsın. Ama tavsiyem nedir? Kaç tane istedin? Onu günlük gidersin. Fişlerden kontrol edersiniz. Çeteresini de güzelce tablona koyarsın serviste. Sabah ne yaparsın? Fabrika güvenliğine dersin ki kaç tane servis geldi? Kaç tane minibüs, kaç otobüs? Atıyorum biraz daha sayıyı büyütelim. Danışmanlığını yaptım. Mesela Eskişehir'de bir firma var. Bu arkadaşımıza, bu firmamıza on yedi on sekiz tane minibüs, dokuz on tane otobüs geliyor arkadaşlar. Şimdi düşünün, inanın fabrikanın önü böyle kuyruk oluyor araçlarla. Ne yapıyorlar? Hemen güvenlikler çıtır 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 sayıyorlar. Fazla mı geldi? Niye fazla geldiyse insan kaynaklarına bildiriyorlar. Şu da oluyor bakın.
Bazen personel alımlarında arkadaşların ya da personellerin oturdukları yerler farklı oluyor. Biri Anya'da, biri Konya'da oturuyor. O zaman servis sayıları farklılıklar gösteriyor. Onu söyleyeyim. İki. İnsan kaynakları nerede dikkat edecek? Ee, bu mesaiye kalan arkadaşlar olur. Mesela cumartesi günü bakım mesaisi vardır. beş kişi gelecektir. Arkadaşlar bir yazarlar e, raporlamalarda ya da şeyde ne derler personel sayılarında. Üçü şehrin bir ucunda, ikisi bir ucunda oturur. beş kişiyi iki otobüste getiren, iki ya da otobüs demeyeyim de iki serviste getiren firmalar bildik. Ondan sonra bütçemiz niye tutmuyor derler. Arkadaşlar bu taraflarda uyanık olmalıyız. Servis işi bu. Geldik güvenlik işi. Güvenlik işi en kolayı. Neden? Güvenlik firmaları genelde alt işverenle çalıştığınız için onlar da bir şirket. Orada dikkat etmeniz gereken kolay olay nedir? Maaşları zamanında yatıyor mu? Yasal süreçler takip ediliyor mu? Onların hepsini siz kendi personelinize nasıl bakıyorsanız güvenlikte de aynen öyle bakacaksınız. Sizin sınırınızın içinde olan bütün arkadaşlar sizin personeliniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tamam? Geldik nereye? Yemekhane işine. Yemekhane tarafında nasıl yapılır? Arkadaşlar geldik. beş yüz kişilik bir firma var. Tamam mı? beş yüz kişilik firmada kaç kişi yemek yer? Şimdi yemekler ne olur? Sabahı yemeğine kumanya derler arkadaşlar. Öğlen yemeği ve akşam yemeği çıkar. Kaç kişi olsun bir vardiyada da? üç yüz seksen kişi olsun öğlen vardiyasında. Biz İ K'da üç yüz seksen ya. Olur dersin, patronun dersin, eşi gelir, dostu gelir, misafir gelir, şu gelir, bu gelir. on kişi fazla verdin, üç yüz doksan kişidir arkadaşlar. Ancak ve ancak sen işte üç yüz seksen kişiyiz, yaz kardeşim bol olsun dört yüz on kişi, dört yüz yirmi kişi, bak bunu yaparlar. Tabii ki yesin insanın yediğinden içtiğinden ayırmıyoruz. Ama çöpe dökülen de çok oluyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz arkadaşlar ay sonunda tekrar örnek veriyorum rakamları. beş yüz kişilik bir fabrikada yirmi günden beş yüz çarpı yirmi iki ne eder? on bir bin. Yemek yeneceğini bir çıkartıyorlar arkadaşlar. on dört bin, on beş bin kişilik yemek gelmiş. Ondan sonra al taşı eline. İşveren diyor ki ne oldu? Sen anlatmaya çalışıyorsun. Diye, diyemiyorsun ki ben takip etmedim. Şimdi insan kaynakları yöneticisi, alımlar vesaire, oryantasyonlar, bunların hepsi bizim görevimiz. Ama işveren bizden arkadaşlar maddi beklentisi çok. Kar ettirmemizi bekler. Bunları takip etmemizi bekler. İdari işler deyip geçmeyin. En çok paranın gittiği yer buralar. Bütçenin en çok kaydığı yerler buralardır arkadaşlar. Bu arada Samet Akın Danışmanlığı'nın altındaki Samet Akın Akademi'nin videoları çekiliyor. on beş portaldan oluşacak arkadaşlar. Bayağısını bitirdik. Az kaldı. Ee, onları da sizlerin e, beğenisine sunacağız inşallah. Orada da sizi bekleriz. Bu haftalık bu kadar olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.